Cadılar Bayramı'nı seviyor musunuz? Harika. Çünkü bu gece Cadılar Bayramı.
Ve birazdan altın balkabağını bulmak için düşler ülkesine gideceğiz.
Hindistan cevizi aşkına. Bana sorarsanız Cadılar Bayramı gecesinde bal kabağı aramak biraz ürkütücü.
Merak etme Kabi. Altın balkabağı aramak tıpkı hazine aramak gibi bir şey. Ayrıca üstüne çok komik bir surat çizeceğiz.
Yaşasın. Desenize eğleneceğiz.
Hem de nasıl Kabi?
Bizimle birlikte düşler ülkesine gelip altın balkabağı aramaya ne dersiniz? Hey ho ho! Unutmayın, gözünüz hep altın paralarda olsun arkadaşlar. Ne zaman birlikte bir korsan sorunu çözsek ortaya çıkacaklar. Biz de onları toplayıp hazine sandığımıza koyacağız.
Herkes hazır mı bakalım?
Kılıcımı aldım.
Haritamı aldım.
Ve ben de peri tozumu aldım. Periler bu tozu bize uçmamız gerektiğinde kullanalım diye verdiler ama sadece acil durumlar için.
Hey ho ho! Hadi gidip altın balkabağını bulalım.
Yo ho, mateys away. There'll be treasure and adventure today.
Yelkenler fora!
Heave ho, here we go together as a team. Jake and the Neverland Pirates and me.
Aa, olamaz, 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 olamaz.
Bay Smee, Düşler Denizi aşkına ne geveleyip duruyorsun sen böyle?
<laughs> Cadılar Bayramı kaptan efendim. Bu gece Cadılar Bayramı efendim. Çok eski bir korsan efsanesinde anlatıldığına göre...
On Halloween Eve when the day turns to night and the moon is high, the golden pumpkin rises up high in the Neverland sky and starts to fly, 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 fly.